Selam, bugünkü derin dalışımıza hoş geldin. Önümüzde Windows 11'in en yeni ön izleme yapılarından biri var. Build 262.576. Hem geliştirici hem de beta kanallarına geldi bu. Senin için de oldukça ilginç olabilecek bazı yenilikler getiriyor. Biz de bunlara bakacağız işte. Amacımız ne? Bu güncellemedeki öne çıkanları, yani görsel değişiklikleri, iyileştirmeleri ve özellikle şu Android telefonla PC arasındaki etkileşimi değiştirebilecek özelliği senin için ayıklamak. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım. Oldukça merak uyandıran bir özellik o bahsettiğin.
Evet, ilk başta o var zaten. Android uygulamalarını devam ettirme. Yani şöyle düşün, telefonunda diyelim ki Spotify'da bir şarkı dinliyorsun. Bilgisayarının başına oturdun, görev çubuğunda hemen bir bildirim, tıklıyorsun, aynı şarkı PC'deki Spotify'dan devam ediyor. Hatta uygulama yoksa mağazadan yükle diyor. Bayağı akıcı bir deneyim vaat ediyor gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani fikir çok iyi ama tabii nasıl çalıştığına da bakmak lazım. Bu özellik ayarlar içinde hani Bluetooth ve cihazlar altında mobil cihazlar var ya.
Evet.
Orada yeni bir izin seçeneği eklenmiş. Bu bilgisayarın mobil cihazlarınıza erişmesine izin ver diye. Tabii telefonunu önceden bağlamış olman gerekiyor, o ayrı.
Anladım.
Ama iki önemli nokta var burada. Birincisi, bu özellik hemen herkese gelmiyor. Kademeli dağıtım.
Tamam.
İkincisi ve belki de daha önemlisi, bunun çalışması için uygulama geliştiricilerinin de kendi uygulamalarına entegre etmesi gerekiyor.
Aa, yani her uygulamada hemen çalışmayacak.
Aynen öyle. Yani şu an Spotify gibi birkaç örnek görüyoruz ama yaygınlaşması biraz zaman alabilir. Geliştiricilere bağlı.
Tamamdır, potansiyeli yüksek ama biraz sabır gerektirecek anlaşılan. Peki görsel tarafta neler var? Dikkat çeken bir değişiklik.
Var, küçük ama hoş bir detay. Kilit ekranındaki pil simgesi.
Pil simgesi mi? Nasıl olmuş?
Yenilenmiş. Artık pil durumunu ve yüzdeyi daha net gösteriyor. Görev çubuğundaki gibi aslında. İşte yeşilse şarj oluyor, sarıysa pil tasarrufu %26, kırmızı kritik seviye. Daha modern duruyor.
Güzel. Bu tür küçük iyileştirmeler iyi oluyor. Başka arayüzle ilgili?
Dokunmatik ekran kullanıyorsan hani iki parmakla basılı tutunca bir menü çıkıyor ya.
Evet, sağ tık menüsü gibi.
İşte o menü, Click to Do diyorlar, artık yapay zeka destekli eylemler sunabiliyor. Metin seçip özetletmek gibi şeyler. Bir de ayarlar uygulamasında AI ile arama yapınca sonuçlar doğrudan ilgili sayfaya götürüyor. Eskiden genel bir liste veriyordu.
Oo, bu pratikmiş. Ayarlarda kaybolmaktan kurtarır.
Aynen.
Bir de Auto Super Resolution var, ASR. Hani şu oyunları AI ile güzelleştiren teknoloji.
Evet, onu duymuştum.
Bunun ayarları artık bildirimlerden yapılabiliyor. Ayarlara girip aramana gerek kalmıyor.
Çok iyi. Peki böyle günlük kullanımı kolaylaştıran minik ama işe yarar şeyler, kısa yollar falan.
Var var, özellikle yazıyla uğraşanların hoşuna gidecek iki yeni kısa yol gelmiş. Kısa çizgi var ya, en dash, eksi, onun için Windows plus eksi. Uzun çizgi, em dash eksi için de Windows plus Shift plus eksi. Artık bunları kullanabilirsin.
Harika. Tireleri yazmak dertti bazen. Başka?
Bile Windows paylaşım menüsü var. Hani bir şeyi paylaşmak istediğinde çıkan pencere.
Evet.
Orada artık sık kullandığın uygulamaları en başa sabitleyebiliyorsun. Daha hızlı erişim için.
Güzel, küçük ama kullanışlı detaylar bunlar. Peki ya performans tarafı, hata düzeltmeleri falan?
Tabii ki o kısım da unutulmamış. Mesela ayarlardaki yüklü uygulamalar listesi.
Evet, o bazen yavaş yükleniyordu.
Artık daha hızlı yüklendiği söyleniyor. Ayrıca bazı ayarlar sayfalarının çökmesi, donması gibi sorunlar giderilmiş. Windows Hello yüz tanımada iyileştirilmiş, özellikle düşük ışıkta daha kararlı çalışıyormuş artık.
Güzel.
Oyuncular için de bir şeyler var. Farklı yenileme hızlarına sahip birden fazla monitör kullanıyorsan performans optimize edilmiş. Bir de tam ekran oyunlarda HDR ayarlarının sıfırlanması sorunu vardı, o düzeltilmiş.
İyi haberler.
Son olarak ARM64 cihazlar için de iyileştirmeler var. Visual Studio ve WinUI 3 uygulamalarındaki bazı hatalar giderilmiş. Bu da o platform için önemli.
Evet, ARM64 tarafı için de güzel gelişmeler. Peki her ön izlemede olduğu gibi bilinen sorunlar var mı? Nelere dikkat etmek lazım?
Olmaz mı? Birkaç tane var tabii. Mesela Avrupa'daki kullanıcılar için Recall özelliği, hani şu ekran geçmişini kaydeden Copilot özelliği düzgün çalışmayabilir diyorlar.
Tamam.
Dosya gezgininde paylaşılanlar klasörü içi boş bile olsa görünebiliyormuş.
Garip.
Ayarlarda geçici dosyaları temizlerken takılmalar olabiliyormuş. Bir de çok nadir de olsa Bluetooth ile bağlı Xbox kontrolcüleri kara ekran sorununa yol açabiliyormuş.
Anladım, ön izleme sürülü sonuçta. Bunlar normal sayılır.
Aynen, geri bildirimlerle düzelecektir muhtemelen.
Peki o zaman tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak, bu derin dalıştan senin için çıkarılacak ana mesaj ne?
Bence birkaç önemli nokta var. Birincisi, Android ve PC arasındaki entegrasyon gerçekten ciddi bir adım atıyor. Bu, Microsoft'un cihazlar arası deneyim vizyonu için kilit nokta.
Evet, o özellik öne çıkıyor.
İkincisi, pil simgesi gibi küçük dokunuşlarla arayüzü daha rafine hale getirme çabası devam ediyor. Üçüncüsü de performans iyileştirmeleri ve ARM64 gibi platformlara odaklanarak altyapıyı güçlendiriyorlar.
Yani senin için en elle tutulur fayda o mobil cihazınla bilgisayarın arasındaki potansiyel akıcılık olacak gibi duruyor.
Aynen, potansiyeli çok yüksek onun.
O zaman son olarak sana üzerinde düşüneceğim bir soruyla bitirelim. Bu Android uygulama devamlılığı şu an Spotify gibi medya tarafında öne çıkıyor. Ama gelecekte sence hangi mobil görevlerin veya uygulamaların bilgisayarına bu kadar sorunsuz akmasını isterdin? Nereye gidebilir bu iş?